Yemin ederim sadece tesadüftü komiserim.
Allah Allah. Ben de niye kaşınıyor benim ellerim böyle diye düşünüyorum başkomiserim. Böyle var ya avuçlarımın içi yanıyor sanki birader. Ne tesadüfü lan? Tombiş. Bütün yollar sana çıkıyor oğlum. Cesedin yanında sen varsın. Sonra başka bir ceset buluyoruz. Kumarhaneye gidiyoruz gene sen. Ulan bir de utanmadan polise bıçak çekiyorsun. O neydi lan öyle? Ben şimdi alsaydım o bıçağı bir tarafına soksaydım. Ne yapacaktın? Konuş.
Yemin ederim benim suçum yok. Mustafa yaptı.
Gel lan atma lan. Çarpılacaksın.
Vallahi ben bir şey yapmadım.
Ne işin vardı o zaman cesedin yanında?
Cuma gecesi Mustafa beni aradı. Söyle kardeşim. Konuşsana oğlum, ne oldu?
Yardımın lazım. Başıma büyük bir iş aldım.
Ne iş oğlum, anlatsana.
Telefonda olmaz. Yüz yüze görüşmemiz lazım.
Tamam, neredesin?
Ayazağa'daki depo var ya, hani kumarhanedeki masaları kaldırdığımız.
Hemen geliyorum.
Dur dur gelme. Benden haber bekle. Benim şimdi gitmem lazım.
Oğlum delirtmesene adamı, anlatsana.
Küçükçekmece Gölü'ne gidiyorum. Ben seni arayacağım, tamam mı? Benden haber bekle.
Dur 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 iki dakika. Başına bir şey geldiği belliydi zaten. Hemen çıktım.
Amma yazıyorsun ha. Koca yerde. Nereden bildin orada olduğunu?
Bizim patronla başı dertte sandım. Kumarhanedeki ıskartaları attığımız bir yer vardı. Orada olabileceğini düşündüm.
Bırak lan palavrayı. Kızı Mustafa ile kaçırıp paraları alıp öldürdünüz. Sonra da gidip oraya attın. Ama para az gelince Mustafa'yı da temizledin.
Yemin ederim ben kimseyi öldürmedim. Kızı da ilk kez orada gördüm zaten. Gittiğimde çoktan ölmüştü. Mustafa'nın da başının belada olduğunu orada anladım.
Yani kızı Mustafa mı öldürdü?
Bilmiyorum. Mustafa'yı bulamadım gittiğimde. Depoya geri döndüğünü düşündüm. Depoya gittim. Emre Bey'le tartışmalarını duydum.
Emre Bey mi?
Emre Güngör mü?
Evet, o. Sık sık gelirdi bizim kumarhaneye.
Ne konuştuklarını duyabildin mi?
Tam olarak duyamadım. Bir takım sesler geliyordu. Merdiven boşluğundan içeri baktım.
Ne yapacağımı bilemedim. Saklandım mecburen. Kısa bir süre sonra adam çıkıp gitti.
Sonra?
Sonra içeri girdim. Mustafa'ya baktığımda ölmüştü. Gerilmiştim. Bir sigara yakmak için elimi cebime attığımda çakmağımı düşürmüş olduğumu fark ettim. Cesedin yakınlarında düşürmüş olabileceğim aklıma geldi. Her şey üzerime kalabilirdi. Panik halinde geri döndüm. Kızın cesedinin yanında çakmağımı ararken o adam beni gördü.
Peki neden bütün bunları en başından anlatmadın?
Dedim ya komiserim, her şeyin üzerime kalacağından korktum.
Ben size demiştim. Bu adamda bir tuhaflık var demiştim.
O tuhaflık kumar alışkanlığıymış.
Yarım akıllı. Boğazına kadar borca girdi tabii. Sonra o gene aynı yarım aklıyla gitti böyle salakça bir plan yaptı.
Sonra da eline yüzüne bulaştırdı.
Sizce o mu öldürdü kızı?
D N A sonuçları belli olsun, anlarız.